Evet, e, merhaba. Ne zamandır e, üzerinde düşündüğüm ama iş yoğunluğundan dolayı bir türlü fırsat bulamadığım bir konuyu konuşacağız. E, biz tıpta uzmanlık sınavından çıktıktan sonra yapacağımız uzmanlıkla ilgili tercihlerimizi bilinçli yapıyor muyuz? Ya da bunu optimize edebilmenin bir yolu var mı? Karar mekanizmalarını daha doğru verebilir miyiz? Sadece deneyimlerden yola çıkarak konuşmayı çok doğru bulmadığım için bu konuyla ilgili birazcık araştırınca, okuyunca, bakınca ki epey zamanımı aldı. Şunu gördüm ki aslında biz tahmin ediyordum gerçi ama tercihlerimizi hiçbir zaman net, bilinçli, objektif, planlı ve sistematik olarak yapmıyoruz ki. O kadar çok bunu etkileyen süreç var ki. Ama bütün bundan sonraki meslek hayatımızı, çalışma alanımızı belirleyecek olan bir konuda en azından birazcık daha sistematik gitmenin daha faydalı olacağını düşünüyorum. O yüzden vakit kaybetmeden bu konuyla ilgili ne yapabiliriz? Bu mümkün mü? Karar mekanizmaları daha fazla optimize edebilir mi? Bir bakalım. Burada e, art alana böyle megalomanca kendi fotoğrafımı koymuşum ama azıcık torpil yapacağız tabii pediatriye. Gördüğünüz gibi burada küçük bir arkadaşımızla birlikteyiz. Bu arada kalemi de denemiş olayım. Evet. E, pediatri ile ilgili minik bir torpil yapmakla birlikte biraz sonra yapacağım sistematik tercih tablosunda olabildiğince objektif olmaya çalışacağım. Şimdi bir taraftan e, sizinle konuşurken bir taraftan da tercihler nasıl optimize edilebilir? Bir kağıt alıp ve bir olabildiğince dürüst bir şekilde bir tablo yaparak başlayabiliriz işe. Şimdi e, tercihlerimizde bizim için önemli olan kriterleri sütunlarda göstermeliyiz. Varsayalım ki bu aday için böyle kriterler var. E, ne yapmaya çalışıyorum? Biraz daha açayım. Biz buna bir isim verelim. Mesela tamamen atıyorum kafadan. Tercih optimizasyon tablosu. Tercih optimizasyon tablosu dedim. Yani bunun başka isimleri de vardır. Hani karar mekanizmaları ile ilgili çeşitli şeyler kullanılabilir. Yani tabii ki bu işi çok daha profesyonel yapanlar, özellikle bizim gibi tıpta uzmanlık alanına gelmeden mesleki çalışma alanı daha erken belli olan e, çalışma kollarında e, ta liseden sonra üniversite tercih edileceği sırada falan <clears throat> mesleki yönelim testleri, ilgi envanterleri gibi profesyonel şeylerle den de fayda alabilirsiniz. Ee, ama toplamda size şunu söyleyebilirim. Ne yapacağınızdan çok ne yapmayacağınızdan önemli aslında burada. Bu işte hani uzmanlık alanını seçerken ki bunu da bir meslek tercihi olarak görmek çok normal. Çünkü bir beyin cerrahının yaptığı işle bir yeni doğancının benim yaptığım iş ya da bir e, fizyoloğun yaptığı iş aynı meslek olarak ele alınamaz. Evet, bir doktor çatısı altındayız, e, aldığımız eğitim tıp eğitimi ama oldukça farklı alanlarda çalışıyoruz. Burada dediğim gibi ne yapacağınızdan çok ne yapmayacağınız önemli. O da bu sorunun Yani bu uğraştığımız meselenin öznesi aslında bu mesleği yapacak olan kişi. Ne ebeveyn, ne e, arkadaş, ne de hayatınızdaki bir başka kişi değil. Yani o yüzden olabildiğince kendinizle kendinizi tanıyarak içgörünüzle oluşturmalısınız bu listeyi. Varsayalım ki bir adayımız var ve ne demiştim buna? İşte tercih optimizasyon tablosu. Aslında bu bir en iyiyi bulma tablosu diyelim. Nasıl optimize edebiliriz? Adayımız diyor ki benim için mesleki tatmin çok önemli. Bence çok doğru diyor adayımız. Ee, hepinizin listesinde ilk sırada bu olmalı. Mesleki tatmin durumu ne olabilir? Yani o e, uzmanlık alanı ile ilgili beklenti nedir? E tabi bir taraftan ada bu kafamda tamamen sanal olarak yarattığım aday için önemli diğer bir kriter de şu olabilir. Potansiyel riskler. Ben bu uzmanlık alanını seçeceğim ama riskli bir alan mı acaba? Yani benim için hani bu biraz sonraki adayları değerlendirirken bu risk yüksekse eğer e, bu benim için önemli bir kriter. Bu noktada ondan uzaklaşmalıyım diyor. Bu riskler dediğiniz zaman ne olabilir? Çalışma ortamının kendine ait dinamikleri olabilir. Mesela acil serviste en ön e, saflarda çalışan herhalde e, meslektaşlarımız bu anlamda çalışma ortamı olarak en zorlu koşulları yaşayanlardır. Yani orada hekime karşı, sağlık çalışanlarına karşı şiddetle karşılaşabilir, insanla uğraşmanın kendine göre zorluklarını daha çok yaşayabilir. Çalışma ortamı, mesela iş güvenliği diyelim mesela. Bunu düşünüyor olabilir adayımız. Ya da başka şeyler de olabilir. Malpraktis, değil mi? Malpraktis sorunları çok yaşayan e, bazı dallar var. Bazıları daha az. Bu e, mesleki uzmanlık alanındaki e, tercihimizi yaparken bir diğer e, mesele de hayatın gerçekleri tabii ki. Maddi beklentiler. E, bunu da sizin için ne kadar önemli olduğunu e, ya da ne kadar birlik, ne kadar yüzde e, değer buna e, vermeniz gerektiğini düşünmeniz gerekiyor. Şimdi şöyle düşünelim. Bizim bu sanal adayımız mesleki tatmini benim için çok önemli diyor ve benim için bu iş yüzde altmış diyor. Riskli bir şey olması benim için yüzde yirmi. Maddi beklenti de yüzde yirmi verdi. Niye yüzde yirmi verdi? Çünkü e, maddi beklentisi olmadığı için değil. Seçeceği dallar arasında ya da uzmanlık alanları arasında bu anlamda çok da büyük farklar olmayabileceğini düşündü belki de. Aslında benim buradaki kriterleri, bu sütunları arttırdığınız noktada Daha doğru bir karar verebilirsiniz ve de bu yüzdeleri kendiniz için, sizin için bu işin bu yüzdelere verdiğiniz değeri doğru saptadığınız ölçüde doğru yanıta ulaşabilirsiniz. Burada en çok mesela tercih edilen dallardan birini en başa yazalım. Derma. Ben tabii pediatriye bir e, torpil yapayım. Pediatri yazayım buraya. Pediatri ile olmazsa olmaz, bunlar birbiri olmadan da yapamıyorlar. Kadın doğumu da yazalım adayımızın tercihlerine. İlginç üç seçenek arasında kalmış bu. Diyor ki dermatoloji, pediatri, kadın doğum. Burada yapılacak yanlışı söyleyeyim bu arada. Ee, ya ben o kadar puan alamam diye gerçekten hayatını adadığı ya da buradaki toplamda çıkacak olan şeyden uzaklaşmak. Tabii ki ayaklarımızı yere basarak e, tercihler yapalım ama sevmediğimiz bir alana da yönelmemeliyiz. Ya da tam tersi de oluyor. Sanki bu puanlar elimizdeki maddi somut şeylermiş gibi bazen aday yüksek puan alıyor. O kadar puan boşa mı gitsin işte falan. Belki bu kişi çok ideal bir beyin cerrahı olacaktı. Olur mu puanın boşa gitmesin diye başka şeyler yazdırıyorlar. İşte derma yazdırıyorlar, biyokimya yazdırıyorlar, fizik tedavi rehabilitasyon yazdırıyorlar. Bunlar puanı yüksek şeyler. Belki bu kişiye hiç uygun değil bu. Şimdi mesela biz bu adayımız adına, ki bu da gerçek birisidir bakın. Ben e, sütunlar daha fazlaydı. Mesleki tatmin, riskler, maddi beklentilerden başka sütunları da vardı. Karşı karşıya yüz yüze konuştuğum bir meslektaşımın gerçekten kendisinin belirlediği riskler bunlar. Kafadan atmıyorum. Dermatolojide mesleki tatmin ne olabilir? Şimdi mesleki tatmin aslında belki de bir kalp damar cerrahı, bir beyin cerrahı, insanı hayata döndüren, daha önemli riskli işler yapan ya da acil serviste çalışan birisi için insanı hayata döndürmeyi mesleki tatmin olarak on üzerinden on puan vereceksek dermaya da on üzerinden beş verelim. Çok da haksızlık yapmayın. Öyle gidip bir falan vermeyin. Dermatoloji son derece önemli bir uzmanlık alanıdır. Gereksiz bir şekilde böyle hani bazı açılardan bence bir kıskançlık içerisinde günah keçisi yapılmaması gerekiyor. Ben yeni doğancıyım. En az benim işim kadar önemli, zor e, ve diyorum ya bakın ben yeni doğancı olmama rağmen benim yaptığım iş kadar zor olduğunu düşündüğüm bir alandır. O ayırıcı tanısı, yaklaşımları, geniş hasta yelpazesi içinde düşünüldüğünde dermatoloji kolay bir iş değildir. Ama dediğim gibi karşılaştırarak gidelim. E, mesleki tatmin olarak beş verdik. yüzde altmış demek siz bunu sıfır nokta altı ile çarpın demek. Bunu sıfır nokta iki ile çarpın demek. Bunu da, bunlar da çarpanlarımız bizim aslında. Ee, burada bu üç aldı. Pediatri mesleki tatmini yüksektir. dokuz verebiliriz. beş nokta dört oldu. Kadın doğumda en az pediatri gibi mesleki tatmini yüksek bir şeydir. Böyle aldılar. Potansiyel riskler, iş güvenliği, malpraktis açısından dermatoloji yedi verdim.
Yani aslında tamamen risksiz bir alan değil dermatoloji. Kozmetikle ilgilendiğinizde bazı hoşnutsuzluklar, bazı hastayla birebir karşılaşmadan kaynaklanan çalışma ortamının dinamikleri açısından sıkıntılar da olabilir. Ama tabii ki diğerlerine göre daha rahat olacak aşağıdakilerle düşündüğümüzde. Buradan bir nokta dört. Pediatri bu anlamda rahat bir branş değildir. İnsanla uğraşırsınız. İnsanların hasta çocuklarıyla uğraşırsınız. O noktada dörtten daha fazla ve vermeyeceğim. Dolayısıyla sıfır nokta sekiz. Bu kadar da torpil yapamam yani daha fazla. Kadın doğum ne yazık ki malpraktis devreye girdiğinde herhalde en riskli branştır. O noktada bir verdim, sıfır nokta iki. Hem çalışma alanı, hem zorlukları, hem acillerinin çok olması, hem de malpraktis davaları söz konusu olduğunda kadın doğum daha riskli olduğunu düşünebiliriz. Maddi beklenti. Bu bir beklenti tabii. Gerçekleşebilir ya da gerçekleşmeyebilir. Çok alakasız bir branşta bir insan çok paralar kazanabilir. Ya da örneğin ben dokuz verdim dermeye ama yüksek kazançlar elde etmeyen bir branş olarak da karşımıza çıkabilir. Ama en azından beklenti işte hani kozmetik falan işin içine girince diğerleriyle karşılaştırdığımda dokuz verebilirim. E, pediatriye altı verelim. Ortalama diyelim. Kadın doğuma pediatriden bir tık daha fazla verelim. Yani e, çalışma alanları hani falan düşünüldüğünde beklenti olarak belki dediğim gibi her zaman gerçekleşmek zorunda değil ama aşağı yukarı aynıdır aslında. Bu aday yüzde yirmi vermekle maddi beklentiye çok doğru bir şey yapmış. Çünkü aşağı yukarı hangi uzmanlık alanında olursanız olun bu birazcık sizinle ilgili bir şey. Çok kendinizi özelleştirdiğiniz noktada ya da kimi zaman bazı kapılar, bazı yollar size çok daha fazla kazanç sağlayabilir. Ama bu birazcık dediğim gibi göreceli bir durum. Birazcık da kısmet diyelim. Şimdi bunları topladığımızda altı nokta iki, yedi nokta dört, yedi. Oo, bakın ne oldu? Sürpriz değil. Pediatri seçti adamımız. Yani ben torpil yaptım diye düşünmeyin. Olabildiğince puanlara da baktığınızda objektif davrandığımı düşünüyorum. Ama e, bu aday için bu liste en azından tercih optimizasyonu tablosuna göre pediatri daha mantıklı bir tercih gibi çıktı. Burada adaydan adaya bu değişebilir. Bazısı diyebilir ki benim için mesleki tatmin o kadar da önemli değil. It's only business diyebilir ve onu düşürebilir. Ama benden size bir meslektaş tavsiyesi ve kesinlikle zaman içerisinde her zaman bu konuda haklı çıktığımı düşünüyorum. Sevmediğin bir işi yaparak e, mutlu olabilme şansın yok. Çok yüksek maddi kazanımlar sağlasan bile. Bunu şöyle düşün. Hiç sevmediğiniz bir insanla kaç saat yan yana vakit geçirebilirsiniz? Kaç saat onunla yan yana vakit geçirebilirsiniz? Burada sevmediğiniz bir meslekle bir ömür boyu uğraşmaktan bahsediyoruz.
Onun için mesleki tatmin bir şeyi sevip sevmemenizde önemli bir kriter olarak karşınıza çıkmalı. Daha fazla başınızı ağrıtmayın. Burada size bir örnek verdim ve e, bir şekilde karar mekanizmalarımızı optimize edebilir miyiz sorusunun cevabının bence kısmen optimize edebiliriz. Daha sistematik ve planlı bir yaklaşım yapabiliriz e, şeklinde bir yanıtı olduğunu ben artık biliyorum. Yaptığım çalışmalar, araştırmalar, okumalar sonucunda ben görüyorum ki insan kendi gerçekliğinin farkına vardığı ölçüde doğru kararlar verebilir. Yani bu gerçekler sizi ya hedeflerinize daha çok yaklaştırır ya da kendi gerçeğinizin farkına vardığınızda bilgi düzeyinizi hedeflerinize göre tekrar büyütmeniz ve optimize etmeniz gerektiği konusunda sizi uyarır. Onun için her zaman için bu sistematik yaklaşımın hayatınızda vereceğiniz her kararda kendinize karşı dürüst olmak koşuluyla faydalı olacağına inanıyorum. Hepinizin mutlu olacağı, faydalı olacağı bir alanda çalışmasını ve bu hedefinize ulaşmanızı temenni ediyorum. İyi günler.